Merhaba çocuklar. Ben Oyun Kutusu ekibinden Gizem. Bugün nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Benimle inanılmaz deneyler yapmaya, yeni bilgiler öğrenmeye hazır mısınız? Bugünkü deneyimizin adı mor lahana suyu. Deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz mor lahana suyu, bir tane tatlı kaşığı, beş tane çay bardağı, toz deterjan, sirke, diş macunu, çamaşır suyu, karbonat. İlk olarak mor lahananın yapraklarını ayırıyoruz. Daha sonra mor lahana yapraklarını sıcak suyun içine koyup beş dakika bekletiyoruz. Daha sonra yaprakları süzgeçten geçirip mor lahana suyunu elde ediyoruz. İlk olarak deneyimiz için beş çay bardağına mor lahana suyumuzu çok az döküyoruz. Birinci bardağımıza toz deterjanımızı döküp karıştırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yeşil rengini elde ettik. İkinci bardağımıza sirke alıp karıştırıyoruz. Mor rengin pembe renge dönüştüğünü görüyoruz. Üçüncü bardağımıza Üçüncü bardağımıza diş macununu koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Açık mor rengini elde ettik. Dördüncü bardağımıza çamaşır suyunu koyup karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi mor suyumuz beyaz renge dönüştü. Beşinci bardağımıza karbonat ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Deneyimizin nedeni tadı ekşi olan maddeler, mesela sirke. Sirkemiz pembe renge dönüştü. Tadı acı olan maddeler, temizlik malzemeleri gibi renkleri koyu renklere dönüştü.
Evet çocuklar, bugün sizlerle mor lahana suyundan farklı renkler elde ettik. Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.